Hazretleri tarafından inanılması gereken şeyleri anlatması olmasa, başta birinci olarak iman edilmesi gereken Hak Teâlâ Hazretleri ve onun kemal sıfatları, bunları akıl tek başına bulamazdı, neredeyse bulamazdı. Vesair Mevlamızın bizden beklediği ameller, razı olunanlar, razı olunmayanlar, bunları da tespit edemezdi akıl. Akidede meseleyi delillerle beraber anlatmaya çalışırken inanılması gereken meseleleri, inanç meselelerini, orada der ki ulema, ilmin esbabı üç tanedir. Akıl, hisler ve bir de haberi sadık. İnsan akılla bilgi sahibi olur. Yani hisleriyle görmediği, işitmediği, dokunmadığı, tatmadığı şeyleri aklıyla bilmeye çalışır. Ve bir de hisler var, onların vasıtasıyla. Her ne kadar hisler gene akla bir takım malumatları topluyor da akıl karar veriyor ama gene de hisler, görmek, işitmek, koklamak, tatmak, dokunmak, 5 tane his, duyu diyorlar işte. Bunlar gene bir bilgi bilmek vasıtası. Bir de haberi sadık. Doğru haber. Bir de insan bununla bilgi sahibi oluyor. Bu da mütevatir haberler ve bir de peygamberin vermiş olduğu haber diye ikiye ayrılıyor. Haberul Resul, el haberul mütevatir der kitaplarda. İşte bu üç vesileyle insan bilgi sahibi oluyor. İnanması gereken şeyleri işte bunlarla beraber tespit etmiş oluyor. Burada üçüncüsü haberi sadık. İmam Rabbani Hazretleri bu mektupta bunu şerh ediyor. Yani haberi sadıkla beraber insan bilgi sahibi olursa imana gidebiliyor. Sadece aklıyla kalırsa gidemiyor bir yere. Çakılıp kalıyor. Bugünkü hali pür melalimiz bu. Darmadağınık olmanın sebebi bu. Hangisi? Üçüncü vesile. Haberi sadık hakkında kusurlu olmamız. Yani Peygamberan İzam Efendimiz'den gelen haberler, bir de mütevatir haberler. Bu aleti kullanamayınca günümüzün nesli böyle zor durumda kalıyorlar. Bunlara ulaşmalı. Bunlara bu işte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen haberleri ulaştırmalı. Haberi mütevatir diye bir haber vasıtası var. Bunu anlatmalı.
Öyle ya, şimdi geçmiş hadiseler, tarihteki geçmiş hadiselerin bir kısmı böyle elle tutulur, gözle görülür bir kesin olarak biliniyor. Neyle biliyoruz? O zamanlarda yaşamadık. Mesela İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri dedemiz fethetmiştir. Bunu şimdi inkar ederse bir insan apaçık bir şeyi inkar, güneşi inkar etmiş gibi oluyor neredeyse. Neredeyse yani öyle. İşte din ve İslam'a ait olan birçok haberler de bize aynı bu şekilde ulaşmıştır. Kaldı ki bazısı mütevatir olmasa da yine buna yakındır. Ve belli bir zamandan sonra o şekilde bürünmüştür. Onun için dini ve İslam bütünü belli bir zamandan sonra artık çok büyük kalabalıklar, binlerce, milyonlarca, yüz binlerce, hatta milyar insanın okuması, öğrenmesi, anlatması, yaşamasıyla bize ulaşmış. Bunun nesini inkar edecek bir insan? Bir hayat tarzı olarak Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ile başlamış, zamanımıza kadar gelmiş. İşte haberi mütevatir ve haberi sadık dediğimiz, işte haberi Resul dediğimiz iki kanaldan sabit bu. Kaldı ki insan aklını da bunlarla beraber vahyin desteğiyle kullanacak olursa apaçık bir şekilde mesele ortaya çıkmış olur. Çok böyle derinlemesine fazla efendim malumata gerek yok. Bu şekilde anlatsanız bu yolda izle gördüğünüz gençlere bu bile onların uyanmasına vesile olur. Ve bir cümle. Özet şudur. Ennel akle kasirun. Akıl eksiktir. İspatı hadi devlet uzma. Bu en büyük nimet. Bundan daha büyük bir nimet yok. Hangisi? Mevlamızın Zat-ı Pak Sübhanesi'nden haberdar olmak. Subut sıfatlarını bilmek. Razı olduğu ibadetler hangileri? Razı olmadığı ibadetler hangileri? Bunları bilmek. Bundan daha büyük bir devlet yok bu dünyada. Çünkü insanın dünyaya gelmesindeki maksat bu. Diğer öbürlerin hepsi teferruat. Mahallenin temizlik işlerini yapan Mehmet Efendi mi çok daha büyük bir insan? Yoksa 100 milyonluk bir devleti idare eden o devletin başkanı mı daha büyük bir insan? Hangisi daha büyük? Sizce ölçü ne?
Ölçü şu. Şu devlet uzma dediğimiz Hak Teâlâ'sını tanımak bilmek, onun razı olduğu ibadetleri tanımak bilmek ve onları yapmak. Bu hususta kim daha başarılıysa o daha büyüktür. Bu hangisi olabilir? Bu mahallenin temizlikçisi Mehmet Efendi olabilir. Belki devlet başkanı 100 milyonu, belki 200 milyon idare ediyor ama Allah'ı tanımak bilmek, Allah'ın razı olduğu amelleri tanımak bilmek ve onları yapmak hususunda çok kusurlu olabilir. Ya da çok zengin bir adam, şöyle fabrikalar, binlerce adam çalıştırıyor. Etiketi de var, mühendisler, mühendisler olmuş üniversite, 5-10 tane de diploması var. O mu daha büyük? Yoksa efendim bir inşaatta çalışan demir ustası Hasan Efendi mi daha büyük? İnne ekremekum indallahi etkakum. Hangisi daha takva sahibi? Bu devlet başkanı da olabilir. Büyüklerden birisi Bağdat'a gidiyor. Çok büyük bir Allah dostu, onu ziyarete gidecek. İsimler şu anda tam net hatırımda değil ama vaka sabit yani. Kitabi olarak anlatıyorum. Yolda giderken Dicle'nin kenarında bir baraka, orada oraya uğruyor, namaz kılması gerekiyor. Selamun aleyküm, selam. Abid bir insan. Devamlı ibadete meşgul. Bir de böyle hakikaten bir derviş. Zahid. Dünyalık bir şey yok. Neyse orada namaz eda ediyor. İşte görüşüyor, konuşuyor. Nereye gidiyorsun? Bak falan zatın yanına. Ya ona işte benden çok selam söyle. Beni ona söyle. Bana dua etsin falan böyle. Neyse gidiyor. Varıyor yanına, durumu anlatıyor, selamlar iletiyor. İşte onun ziyaretini bitiriyor, dönecek. Tekrar o zatın o barakasına da uğrayacak tabii. Diyor ki ona söyle, ona söyle, dünya sevgisini kalbinden atsın. Abi bir şey yok, hiçbir şey yok. Görünüşte öyle. Dönüyor, selamını iletiyor ya, diyor böyle bir selam gönderdi sana. Hani baktığında bir şey yok ama. Dedi doğru söylüyor. Benim dünyalık bir tane ibriğim var ama namaz kılarken içinden geçiyor. Acaba ibriğim yerinde duruyor mu durmuyor mu? Namaz kılarken. O ibriği de çıkartamamış daha kalbinden. Demek ki insan sarayda yaşar ama dünyadan kalbinde bir toz bulunmayabilir. Fakat böyle barakada yaşar ama barakadaki ne varsa ne yoksa hasırı şusu busu kalbinin içine böyle yapışıp kalmıştır.
Ne olacak peki? İşte takvayı elde etmenin çaresi neyse ona insan olacak. Asıl engel ente gamametü şemsiye. Mektubatın birinci cildinin başlarında anlatır. İnsan diyor orada İmam-ı Rabbani kendisine bir kalp verilmiş. O kalpte bir tane sevgi kabiliyeti var. Onunla tek bir şeyi sever. İkincisini değil. Nasıl oluyor peki? İmam Rabbani Kıddısallahu. Ayet-i Celil Cemile'de Bismillah. Züyyine linnâsi hubbu şehevat. Züyyine süslenildi. Linnas insana. Hubbu şehevat, hub sevgi sevmek. Eşehevat müşteheyat demek. İnsanın arzu duyduğu şeyleri sevmesi ona süslenildi. Demek insanın sevdiği şeyler var, müşteheyat. Ne onlar? Minen nisa vel benin vel kanatil mukantarati mined zehebi vel fiddati vel haylil musevvemeti vel enamil hars. 7 olta derdi Hızır Hocam rahmetli. Yani hanım, erkek evlatlar, para, pul, altın, gümüş, efendim binekler, samal hayvanlar, otlaklar, bir de işte ekin. Bunlar. Bak burada 7 tane şey sayıyor peki. İmam Ruhaseri bir şey diyor. Buyuruyor ki o 7 şey veya daha fazlası, belki binlercesi, onları sevmesi nefsindendir. Nefsini sevdiği için onları seviyor. Oğlum diyor. Ya da işte hanımı helali yani. Hiç haram şey yok. Evdeki hanım. Hanımım diyor ama hanımı olduğu için seviyor. Yakışıklılığı şusu busu yani. Allah için olmuyor demek ki. Demek istiyorum. İnne min evladikum ve ezvacikum aduven lekum fahzeruhum. Evlatlarınız, eşleriniz size düşman. Öyle ya, insana olmadık şeyi yaptırır. Hiç anlamazsın yani. Ne yapacaksın peki? Ölçü şeriat-ı garra. Şeriat-ı garrayı hiç gözünün önünden kaçırmadan öyle muamele edeceksin onlara. O zaman şerlerinden emin olabilirsin. Yoksa şaşırtır seni. Demek insan bir şeyi seviyor. Yani nefsini seviyor ve onun aletleri olan bu şeyleri seviyor. Veyahut da Allah Celle Celaluhu'nu seviyor. İkincisi yok. Eğer nefsini seviyorsa Allah'ı sevmiyor demektir. Allah'ı seviyorsa nefsini sevmiyor demektir. Kim Allah'ı seviyorsa o Allah katında büyük. Kim sevmiyorsa o da küçük. Makamı, mevkisi, işi, gücü, mesleği ne olursa olsun fark etmiyor.
Muttefekun aleyh olan, velilikleri muttefekun aleyh olan Evliyaullah katında, bütün ehlullah katında veli olmaları hakkında ittifak edilen iki büyük devlet başkanı. Birisi Abdülhamit Han Ali rahmetullahi gufran, diğeri Fatih Sultan Mehmet Han Ali rahmetullahi gufran. Koca padişahlar, yani çağ açmış, çağ kapatmış, bütün insanlık kabul etmiş Fatih Sultan Mehmet Hazretleri ama işte böyle yani bir dünya adamı gibi gözüküyor. Dünyanın bir efendim zaman diliminden başka bir zaman dilimine geçmesi onun sayesinde oluyor. Onun yaptığı işler oluyor ama dünya ile alakası yok. Mevla ile alakası var. Abdülhamit Han Hazretleri öyle. Zamanın süper gücünün devlet başkanı ama o bir şeyi gözetiyor. Allah-u Teala Hazretleri Rıdayı Şerifi. Ümmeti nasıl kurtarırım? Ümmeti daha Allah-u Teala Hazretleri'ne yakın nasıl yaparım? Müthiş bir siyaset. Allah'ın yardımı olmasa asla ve kat'a öyle bir siyaset yürütemez. Belki de Abdülhamit Han Hazretleri'nin siyasi kabiliyeti, İslami siyasi kabiliyeti, Allah için yapmış olduğu siyaset ama Allah için başka bir şey yok. Belki de Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nden daha ileri derecede diyebiliriz. Neden? Çünkü onun zamanı çok daha fitnenin karışık olduğu bir zaman. Ulema bozulmuş. Devlet adamları bozulmuş. Padişah tek başına kalmış. Böyle bir hal yani. Bütün kendi idaresi altındaki efendim böyle tebasını idare eden insanlar hepsi ona düşman. Sonradan çok pişman oluyorlar tabii. Ne zaman ki o asıl halifelik onunla beraber bitiyor. Sonradan gelen padişah da olsa, efendim, halife de olsa hep onlar kukla artık. Bitmiş yani. O dirayetini ortaya koyarak Allah için yürüdüğü için asıl din düşmanlarının hedefinde o var, onu düşürdüler. Onun için o çok daha ileri derecede yani onun makamı. Akıl kasırdır fi ispat hadi devlet uzma. Bunu akıl tek başına yapamaz. Onun için Maturidi akidesine göre Mevla belki bulur akıl ama Allah-u Teala'nın sıfatlarını bilemez, bulamaz. Ve ahkam-ı şer'iyi bulamaz, bilemez. Onlar ancak peygamberin tebliğiyle olur. İmam Rabbani Kaddesallahu aleyhi ve sellem onun içtihadına göre ise akıl onu da bulamaz, bilemez. Onun için kendisine peygamber daveti gelmeyen, bir peygamberi bulamayan, bilemeyen bir insan o cenneti hak edecek bir iman sahibi olmadığı için cennete giremez. Peygamber daveti gelmediği için de suçlu konumunda değil. Ne olacak peki? Toprak olacak. Efendi Hazretleri bunu böyle anlattı, peşinden böyle buyurdu. Eyvah! Rabbisini göremeyecek. Yani cenneti kaçırdı demiyor. Mevla'yı görmeyi kaçırdı.
Fakat bunu böyle anlatırdı Efendi Hazretlerimiz. Yani insanlar dört fırka olacak. Ya ebedi cennet, ya ebedi cehennem Allah muhafaza buyursun, ya muvakkat cehennem Allah muhafaza buyursun, veyahut da toprak olmak. Bugün dört taife yoktur buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Üç taife var. Çünkü peygamberlerin daveti dünyanın her noktasına ulaşmıştır. Ya efendim işte Hristiyanlar çocuklarını şöyle terbiye ediyor, böyle terbiye ediyor. İslam düşmanı, peygamber düşmanı. O çocuk nasıl bulacak, nasıl bilecek? Bulacak ve bilecek. Ne bileyim nasıl bulacak, bilecek. Allah onu sorumlu tuttu. Nasıl olacak peki? Nasıl olacağını Ebu Hureyre abi var burada. Cami temizlemesine yardım ediyor. Ebu Hureyre, İspanyalı. Ona sorun, anlatsın size. Kendisi papaz okulu mezunu bir abi. 90 senesinde buraya geliyor. Arayan buluyor. Bulan arayandır. Bulmaz her arayan. İspanya'dan çıkıyor geliyor. Nasıl oluyor bu? Amerika'dan çıkıyor geliyor delikanlı. Nasıl oluyor bu? Demek ki bulabiliyor. Demek ki peygamberin daveti oralara ulaşmıştır. Hepsi mesuldür. La yekâdu yehtedî ileyhâ bidûni hidâyeti hâulâ lekâbir. Neredeyse akıl bu büyük devlete, Mevla'yı bilmek, tanımak devletine Peygamberan Nizam Efendilerimizin tevessütü olmadan ulaşamaz. Bununla ilgili deliller getiriyor. Yunan felsefecileri meşhur. Yani şimdi bütün mekteplerdeki tedrisatı efendim istila etmiş olan Yunan felsefecilerinin görüşleri meşhur bunlar. Allah-u Teala bu felsefeden bu gençliği kurtarsın. Besmeleli, hamdeleli, vahiy ile çevrilmiş, kuşatılmış olan, vahyin nuruyla aydınlanmış olan bu ilimleri, fiziği, kimyayı filan okumak nasip etsin onlara. Yani nasıl? Öğretmen anlatacak, evladım burada işte bileşik kapların kanunu var. Bileşik kaplar şöyle çalışır, fizik kanunu. Ama bu bil ki bu Allah'ımızın kanunudur. Veyahut da üniversitede mühendisi işte yetiştirecekler. İşte anlatıyor arkadaşlar, burada bir dinamik kanunu var. Buna bile dinamik kanunu diyor ama bu Allah'ımızın kanunu. Bu meseleleri böyle anlatacak bir eğitim sistemi Mevla nasip etsin. O zaman cihangir oluruz işte. Niye? Kur'an-ı Kerim'i önümüze koyduk, peşinden gidiyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim arkada. Neticede bu. Velemmeştehrat davetül enbiya aleyhissalatu ve teslimat. Ne zaman ki peygamberlerin daveti meşhur oldu, yayıldı.
Kime daveti? İlallah, Allah. Allah var. Bütün kemal sıfatlarına muttasıf. Dünya yokluğuna var eden o, bizden beklentileri var şeklinde. Ellezî huve hâlikul ard ve zaman. Yeri yaratan, zamanı yaratan ve semavat, yedi kat sema yaratan. Felsefecilere göre yedi kat sema yok. Mektep kitaplarının yedi kat sema yok. Bir tane sema var. Bir tane gökyüzü var. Yani bu coğrafya ilimlerindeki bütün ilimleri okusa bitirse bir genç Türkiye şartlarında, sorsan ona hoca filan tanımıyor, öyle düşüneceksiniz. Kur'an-ı Kerim'le filan alakalı sadece mektep yetiştirmiş onu. Desen sorsan kaç tane sema var? Bir tane var diyeceksin. İyi de Kur'an-ı Kerim'de 7 tane var. Nasıl yapacak şimdi? Sümme steva ile sema. Fesevvahune seb'a semavat. Sonra semaya yöneldi. Yeri yarattıktan sonra. Onu 7 kat sema olarak yarattı. Ama onlara sorsan yer güneşe yapışık idi da ondan koptu da filan, hep öyle inanıyorlar gençler. Ama Allah öyle demiyor. Yeri yarattı. Sonra semaya yöneldi. Semadaki yıldızları, güneşleri, şunları bunları yarattı. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Onlar ne diyor? Tabi felsefe hakim olursa inanacakları o. Kur'an hakim olsa 7 kat sema diyecekler. Allah önce yeri yarattı. Sonra semaya yöneldi diyecekler. Ve halikul ard ve zaman ve semavat ve tevateret ve alet. Onların bu haberleri, bu davetleri mütevatir oldu. Herkes tarafından bilinen bir şey. İnkar edilemez. Alet ve yükseldi kelimatum. Onların kelimesi her yere hakim oldu. Vartefaat, yüceldi. Böyle olunca ittila sufaha külli vaktin, her vakitteki o beyinsizler, hangi beyinsiz onlar? Kâne tereddu fî thubûti sâni. Yaratıcı hakkında tereddüdü olan bütün beyinsizler haberdar oldu. Alâ kabaihim, ne kadar çirkin bir iş yaptıklarına, fikirleri ne kadar çürük, kokmuş olduğuna haberdar oldular. Ve kâlû, ve böylece karar verdiler. Bi vücudi sâni', Hak Teâlâ'sının varlığıyla karar verdiler. Bila ihtiyarın, ellerinde olmadan. Niye? Haberler etrafa yayılmış. Yani adam düşünün, Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin yaşadığını inkar ediyor. Nasıl inkar edeceksin onu? Bunu bilmeye yok. Neredeyse 5 yaşındaki çocuk da biliyor bunu. Kim inkar eder bunu? İşte bu şekilde yayılınca, her tarafa kaplayınca bu haber, mecburen onlar da kendi o çürümüş, kokmuş olan bilgilerini terk ettiler de buna teslim oldular. Öyle akıl çürür, kokar. Efendi Hazretlerimiz arada bunu söylerdi. Aklınıza turp süreyim de kokmasın derdi.
Allah-u Teala size acil ve kalıcı şifalar ihsan etsin. Bu güzellikleri tekrar buradan kendisinden dinlemek nasip eylesin. Mevla her şeye kadir. Şöyle rahatsız, böyle rahatsız. Allah Celle Celaluhu yoktan yaratıyor da. Onu bile edemeyecek Mevla. Ama biz böyle canı gönülden bütün benliğimizi istersek olacak. Şoförü anlatıyor. Maraş'a gideceğiz diyor. Adana'nın kenarından geçeceğiz. Adana'nın sınırına geldik. Bir sağanak gidemiyorum. Çektim sağa durdum. Niye durdun dedi. Efendi Hazretleri önümü göremiyorum. Yağmur çok kuvvetli. Devam et dedi. Manevi navigasyon. Devam et, devam ediyorum. Sağa dön, sola dön. Bir sokağa girdik, bir evin önüne girdik. Burada dur. Zile bas. Zile bastık. İki göz, iki çeşme, bir ihvanımız, bir teyzemiz. Efendi Hazretleri'nin buralarına geçeceğini biliyordum. Ah uğrar mı? Allah'ın dostu. Büyüğüm, şeyhim, mürşidim, efendim, efendim. O muhabbet, o sevgiyle beraber Efendi Hazretleri'nin o yoldan çektiği kapısına kadar gidiyor. Sadık olan mürit şeyhini ayağına getirir. Sıdkımızı, kalbimizi yoklayalım. Sakın olmayasın bunda hululi. Bu bir sırdır, güzel anla bu hali. Zuhur eden hemen haktan meali. Anın sırrı olup zuhur mahalli. Hululiden kaçıp hakka giderim. Cemali ve kemal selim. Tabi bir önceki beyt neydi onu bileceğiz ki orada hululi olma anlayışına gidebilir insan. O şu. Tecelli etse Muhyi ismiyle o. Allah o zata Muhyi ismiyle tecelli etse hangisi o? Bu silsilemizin büyükleri. Efendi Hazretlerimiz tabi başta derken bizim ilk tanıdığımız. Evet. Dise mevtalara ol sırla kumu. O tecellinin sırrı ile o hakikatle hakikatlenince ölülere kalkın kumu dese olurlar bil o mevtalar haykamı. O ölülerin hepsi ayağa kalkar. Dirilirler yani. Kalma hayvan. Bu sırrı anla yahu. Bunu anlamayan insan hayvan derecesinde kalmıştır. Aklını çalıştıramıyor demektir. Hamakattan çıkıp hakka gidelim. Akılsızlıktan çıkıp hakka gidelim. Bunu kabul etmeyen bir insan beyinsizdir diyor. Çünkü işi gören Mevla. Efendi Hazretleri yanında bu beyti özellikle hususiyle okudum bir keresinde yukarıda hatmacı yapılırken Efendi Hazretleri bakayım ne diyecek diyorum. Yani evet biz kendisinden dinlediğimiz şekliyle manasını biliyoruz, ona itikad ediyoruz, iman ediyoruz. Amenna sadıkna. Ama o anki tepkisini merak ettim. Böyle buyururlar. İşi gören Mevla'dır. Hangi işimizi o görmüyor ki?
Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Sizi ve yaptığınız her işi Allah yarattı. Adımlarımızı, konuşmalarımızı, görüşmelerimizi, ilahiri yani. Sevgimizi, efendim eğlencemizi, şunu bunu, yememizi hepsini o yaratıyor zaten. Ama Allah Celle Celaluhu bazen de bizim elimizden, yani bir Allah dostunun elinden bu gibi harikulil ade şeyleri ne yapar? Yaratır. Sevdiğidir. Gücü ona taalluk etmez mi yani? Zaten diriltmeyecek mi mevtalar? İsa Aleyhisselam elinden sadır olmadı mı? Nazlı bir kulun elinden de sadır olur. Bitti. Sen şimdi böyle oldu diye diyor Büyük Şeyh Efendi. Şöyle anlama. Burada hululi olma. Allah geldi o zatın içine girdi deme. Allah işi görüyor. O kul sadece istiyor o kadar. Başka bir şey yok. Kul kul. Hiç o kulluktan çıkmıyor. Bildiğin insan, beşer. Ama öyle sıradan beşerdir ama Muhammedun beşerun. Veleyse kel beşeri. Muhammed beşer ama veleyse kel beşeri. Sıradan bir beşer değil. Kainat hürmetine yaratılan bir zat. Allah'ın dostları da öyle. Beşer ama Allah'ın dostu. Bir daha öbür daha vurur. Buhari-i Şerif'i okuyoruz şimdi. Medresede. Rabbim bütün medreselerimize nasip eylesin. Baştan sona okumak. Orada geçiyor. Hazreti Enes geliyor. Bir kısas uygulanacak. Biri birinin dişini kırmış. Hazreti Enes diyor ki Efendimiz'e, Efendimizin hizmetçisi biliyorsunuz. Ya Resulallah bu kısas olmayacak. Ben istemiyorum onu. Allah Allah. Baktığı zaman <laughs> bakıyorsunuz ki Mevla'nın emrine karşı geliyor gibi gözüküyor. Ama işte sır. Allah'ın sırrı o. Ve ne oluyor peki? Kısas sahibi, kısası tatbik ettirecek olan taraf diyor ki ben affettim onu. Kalpler Allah'ın elinde. Enes öyle dedi ya, ben de öyle yapıyorum diyor Allah Celle Celaluhu. Böyledir bu işte. Mahmud Efendi böyle dedi ya, Kaddesallahu. Ben de öyle yapıyorum. Allah'ın dostları böyle. Tanıyamadık. Bilemedik. Onun için ayrıyız. Allah-u Teala sizi tam tanımak, tam bilmek ve o edeple edeplenmek hepimize nasip eylesin. Hululi değil yani bu zat. Yani hululi olmayalım, öyle inanmayalım. Beşerdir, Allah işi görüyor. Bu bir sırdır. Güzel anla Buhari. Bu sır. Ama anlattı işte yani. Mevla işi görüyor. Efendim o zat vesiledir o kadar. Dua ettin de Mevla duanı kabul etti. Olmadı bir şey oldu. Bunun gibi. Ama onların durumu çok daha farklıdır. Allah-u Teala seni kıymetlerini bilmek nasip eylesin. Dünyada ve ahirette onlardan bizleri ayırmasın. Acilen şifalarını ihsan eylesin. El Fatiha.